Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 8. sınıf matematik ders kitabının 1. dereceden bir bilinmeyen denklemler konusunun sorularının çözümlerini yapacağım. 111. sayfa. Aşağıdaki eşitliklerde bilinmeyenleri verilen örneklerden yararlanarak bulunuz. Evet, buradan başlayalım arkadaşlar. X eksi 9 eşittir 5'miş. Eksi 9'u eşitliğin diğer tarafına artı 9 olarak geçiririz. Burada da 5 var. 9 ile 5'in toplamı 14'tür. İkincide de bakın x'in yanında 10 var. 10 eşitliğin diğer tarafına eksi 10 olarak geçer. 50 eksi 10 x eşittir 40 olarak buluruz. Burada da bakın her iki tarafı 3'e bölmemiz lazım. Çünkü 3 çarpım durumunda x eşittir 21 3'e böldüğümüzde 7 olarak buluruz. Burada da her iki tarafı eksi 5'e bölmemiz lazım. X eşittir artı 15'i eksi 5'e böldüğümüzde eksi 3 olarak buluruz. Burada eksi 11 eşitliğin diğer tarafına artı 11 olarak geçer. 11 ile 4'ün toplamında x eşittir 15'tir. Burada da artı 7 eşitliğin diğer tarafına gene eksi olarak geçer. 10 eksi 7 buradan x eşittir 3 olarak buluruz. Burada önce eksi 100'den kurtulmamız lazım. Eksi 100 eşitliğin diğer tarafına artı 100 olarak geçer. Burada eksi 14 var. Eksi 2x eşittir 86 yapar. 100'den 14 çıkardığımızda. Sonra her iki tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde 86'yı 2'ye böldüğümüzde 43 yapar. Bir de eksisi var. X eşittir eksi 43 olarak bulunur. Burada önce 15'ten kurtulmamız lazım. Eksi 3x eşittir 15 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. Eksi 3x eşittir artı 3 olarak buluruz. Sonra her iki tarafı eksi 3'e böldüğümüzde 3 bölü eksi 3 eksi 1 olur. Burada önce 20'den kurtulalım. 20 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. Eksi 20 olur. Sonra her iki tarafı 5'e böldüğümüzde x'i eksi 4 olarak buluruz. Burada 20'yi eşitliğin diğer tarafına götürdüğümüzde eksi olarak geçer. Eksi 20, eksi 15. Burada eksi 5 kalır. Eksi 5x eşittir eksi 35 olur. Sonra her iki tarafı eksi 5'e böldüğümüzde x eşittir artı 7 olarak buluruz. Bakın burada eksi 35, eksi 5'e bölündüğünde eksinin eksiye bölümü artıdır. Eksi 7 olarak buluruz. Burada eksi 5'ten kurtulalım önce. 3x eşittir 10 artı 5 olur. Eksi 5 diğer tarafa artı olarak geçer. 3x eşittir 15'tir. Sonra her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i 5 olarak buluruz. Sonuncu örnekte 6'yı eşitliğin diğer tarafına götürdüğümüzde eksi olarak geçer. 24 eksi 6 olur. 2x eşittir 18'dir.
Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i 9 olarak buluruz. Sayfa 112. Aşağıdaki eşitliklerde bilinmeyenleri verilen örneklerden yararlanarak bulunuz. Rasyonel denklemlerde içler dışlar çarpımı yaparız arkadaşlar. Burada 3x ile 5'i çarptığımızda 15x olur. Diğer tarafta da 4 ile 2'yi çarptığımızda da 8 olur. Sonra her iki tarafı 15'e böldüğümüzde x'i 8 bölü 15 olarak buluruz. Burada ise gene içler dışlar çarpımı yaparız. Bakın 5'in paydasında 1 vardır. Gizli 1. Şimdi x ile 1'i çarptığımızda x olur. 3 ile de 5'i çarptığımızda x'i direkt 15 olarak buluruz. Burada yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 ile eksi 5x'i çarptığımızda eksi 15x olur. 7 ile de 8'i çarptığımızda 56 olur. Buradan her iki tarafı eksi 15'e böldüğümüzde x eşittir eksi 56 bölü 15 olur. Burada da arkadaşlar yine içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile 5'i çarptığımızda 15 olur. 2 ile eksi 3x'i çarptığımızda da eksi 6x olur. Her iki tarafı eksi 6'ya böldüğümüzde x'i eksi 15 bölü 6 olarak buluruz. Burada yine içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2 ile 5'i çarptığımızda eksi 10 olur. 7 ile de 3x'i çarptığımızda da 21x olur. Sonra her iki tarafı 21'e böldüğümüzde x'i eksi 10 bölü 21 olarak buluruz. Burada yine 2x'in paydasında 1 vardır, gizli 1. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 16x eşittir 3 olur. Her iki tarafı 16'ya böldüğümüzde x'i 3 bölü 16 olarak buluruz. Burada ise yine 8'in paydasında 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi 4x eşittir 40 olur. Her iki tarafı eksi 4'e böldüğümüzde x eşittir eksi 40 bölü 4. O da eşittir eksi 10'dur. Gelelim bu tarafa. Burada da önce bakın toplama var arkadaşlar. Bundan kurtulmamız lazım. Artı 5 eşitliğin diğer tarafına eksi 5 olarak geçer. X bölü 2 eşittir 11 eksi 5 olur. 11'den 5'i çıkardığımızda x bölü 2'yi 6 olarak buluruz. Sonra içler dışlar çarptığımızda x eşittir 12 çıkar. Burada önce eksi 4'ü diğer tarafa atalım. Eşitliğin diğer tarafına. Eksi 4 artı 4 diye geçer. Burada 13 vardı. 4 geldi. O zaman x bölü 3 eşittir 17 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 kere 17 x'i 51 olarak buluruz. Burada 7'den kurtulalım önce. 7 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. 2x bölü 3 eşittir 3 eksi 7 olur. Sonra 2x bölü 3 eşittir eksi 4 çıkar. 3'ten 7 çıktığında. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2x eşittir eksi 12 olur. Sonra eksi 12'yi de 2'ye böldüğümüzde x'i eksi 6 olarak buluruz. Burada önce eksi 4'ten kurtulalım. 3x bölü 7 eşittir 8 artı 4 olur.
3x bölü 7 eşittir 8 ile 4'ün toplamı 12 çıkar. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3x eşittir 7 kere 12 84 olur. Sonra 84'ü 3'e böldüğümüzde de x'i 28 olarak buluruz. Burada eksi 9'dan kurtulalım önce. Eksi 2x bölü 3 eşittir. Eksi 9 diğer tarafa artı 9 diye geçer. Eksi 2x bölü 3 eşittir 20 yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi 2x eşittir 60 olur. Sonra 60'ı da eksi 2'ye böldüğümüzde x eşittir eksi 30 olarak bulunur. Burada önce 8'den kurtulalım. 8 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. 6x bölü 5 eşittir eksi 7 eksi 8 olur. Buradan 6x bölü 5 eşittir eksi 15 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 6x eşittir eksi 75 olur. Sonra her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde eksi 75 bölü 6 olarak x'i buluruz. Son örneğe bakalım. Eksi x bölü 4. Şimdi eksi 2 diğer tarafa artı 2 olarak geçer. 14 artı 2 olur. Sonra eksi x bölü 4 eşittir 16 olur. İçler dışlar çarptığımızda eksi x eşittir 4 kere 16 64 olur. Sonra her iki tarafı eksi 1'e böldüğümüzde x'i eksi 64 olarak buluruz. Sayfa 113. Aşağıda verilen denklemlerdeki bilinmeyenleri bulunuz. Birinciden başlayalım. X artı 3 bölü 2 artı 5 eşittir 9'muş. Önce artı 5'i eşitliğin diğer tarafına geçirelim. Eksi olarak geçer. Burada x artı 3 bölü 2 eşittir 4 olur. Çünkü 9'dan 5 çıktığında. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı kere 4 8 olarak buluruz. Sonra 3 diğer tarafa eksi olarak geçtiğinde x eşittir 5 olur. Burada da yine içler dışlar çarpımı yapalım. 5 ile 3 eksi x'i çarptığımızda 15 eksi 3x olur. 4 ile de 4'ü çarptığımızda da 16 olur. Şimdi 3x'i sağ tarafa, 16'yı da sol tarafa geçirdiğimizde eksi 1 eşittir artı 3x olur. Sonra her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i eksi 1 bölü 3 olarak buluruz. Burada önce eksi 5'ten kurtulalım. Eksi 5 diğer tarafa artı 5 olarak geçer. X eksi 2 bölü 3 eşittir 9 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eksi 2 eşittir 27 çıkar. 2'yi de sağ tarafa attığımızda arkadaşlar artı olarak geçer. X'i 29 olarak buluruz. Burada yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 ile 3x eksi 4'ü çarptığımızda 6x eksi 8 eşittir 5 olur. 5 ile 1'i çarptığımızda 8'i eşitliğin diğer tarafına geçirdiğimizde artı olarak geçer. 5 ile 8'in toplamı 13 olur. Sonra her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x 13 bölü 6 çıkar. İkinci sıradan devam edelim. Önce eksi 1'i eşitliğin diğer tarafına götürelim. Burada 2x artı 1 bölü 3 eşittir 6 olur. Eksi 1 artı geçince. Sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 2x artı 1 eşittir 18 olur.
Sonra 1'den kurtulalım. 2x eşittir 17 olur. Sonra her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 17 bölü 2 olarak bulunur. Burada ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 ile 3 eksi x'i çarpalım. 9 eksi 3x olur. Eşittir 2 kere 5 10 yapar. 3x'i sağ tarafa, 10'u da sol tarafa geçirelim. Burada eksi 1 kalır. Burada da 3x olur. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i eksi 1 bölü 3 olarak buluruz. Burada önce eksi 2'den kurtulalım. Eksi 2'yi diğer tarafa artı 2 olarak götürelim. X bölü 4 eşittir 6 olur. İçler dışlar çarptığımızda da x'i 24 olarak buluruz. Burada önce eksi 1 bölü 2'den kurtulalım. Eksi 1 bölü 2 diğer tarafa artı olarak geçer. Burası 2x bölü 3 kalır. Eşittir 7 bölü 6 artı 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2'yi paydasını 3 ile genişletelim arkadaşlar. 3 bölü 6 olur. Topladığımızda 7 bölü 6 ile 10 bölü 6 olur. Yani 2x bölü 3 eşittir 10 bölü 6 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 12x eşittir 30 olur. Sonra da x arkadaşlar 30 bölü 12 olarak bulunur. Evet, 3. sıradan devam edelim. Önce 2'den kurtulalım. 2 buraya eksi olarak geçer. 2 eksi x bölü 3 eşittir 6 kalır. 2 eksi olarak geçtiğinde. Sonra 2 eksi x eşittir 3 ile 6'yı içler dışlar çarpımı yaptığımızda 18 olur. X'i bu tarafa geçirelim. 18'i de bu tarafa geçirdiğimizde bakın 2 eksi 18 olur. X buradan eksi 16 olarak bulunur. Burada içler dışlar çarptığımızda 5 eksi 2x eşittir 21 olur. 2x'i sağ tarafa, 21'i de sol tarafa geçirdiğimizde burada eksi 16 kalır. 2x. Sonra her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i eksi 8 olarak buluruz. Burada önce 5'ten kurtulalım. 5 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. X bölü 3 eşittir 13 olur. Sonra içler dışlar çarptığımızda x'i 39 olarak buluruz. Burada önce 2 bölü 5'i eşitliğin sağ tarafına atalım. X bölü 3 eşittir 1 bölü 2 eksi 2 bölü 5 olur. Şimdi burada 2'ni 5 ile 5'i de 2 ile genişletelim arkadaşlar. Şöyle olur. X bölü 3 eşittir. Burası 5 bölü 10. Burası da 4 bölü 10 olur. 5 bölü 10'dan 4 bölü 10'u çıkardığımızda 1 bölü 10 kalır. Sonra içler dışlar çarptığımızda 10x eşittir 3 olur. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde x 3 bölü 10 olarak bulunur.
Önce burada 3'ten kurtulalım arkadaşlar. 3 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. 3x eksi 5 bölü 2 eşittir 7 olur. Sonra içler dışlar çarptığımızda 3x eksi 5 eşittir 14 olur. Sonra 5'i diğer tarafa geçirdiğimizde artı olarak geçer. 19 olur. Sonra her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x eşittir 19 bölü 3 olarak buluruz. Burada ise içler dışlar çarpımı yapalım. 6x eksi 9 eşittir 20 olur. Sonra eksi 9'u eşitliğin diğer tarafına götürelim. Artı 9 olarak geçer. 29 olur. Sonra her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x eşittir 29 bölü 6 olarak bulunur. Burada önce eksi 5'i eşitliğin diğer tarafına geçelim. 2x bölü 3 eşittir 11 yapar. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2x eşittir 33 olur. Sonra her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 33 bölü 2 olarak bulunur. X bölü 4 eşittir 5 bölü 6 artı 2 bölü 3 olur. Sonra burada payda eşit dediğimizde x bölü 4 eşittir 5 bölü 6 ile 4 bölü 6'yı topladığımızda 9 bölü 6 yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 6x eşittir 36 olur. Sonra 36'yı da 6'ya böldüğümüzde x'i 6 olarak buluruz. Sayfa 114. Aşağıda verilen denklemlerin çözümünü örneklerden yararlanarak yapınız. Buradan başlayalım arkadaşlar. 3'ü parantezin içine dağıtalım. 3 kere 3x 9x olur. 3 ile 5'i çarptığımızda 15 olur. Eksi 10 eşittir 9x artı 5. Burası 9x artı 5 eşittir. Gene 9x artı 5 çıktı. Her iki taraftan 9x'leri attığımızda arkadaşlar bakın x eşittir 5 gibi bir eşitlik söz konusu. Dolayısıyla denklem bilinmeyenin her değeri için sağlanır. Gelelim buraya. 2'yi dağıtalım. 2 ile 3x artı 4'ü çarptığımızda 6x artı 8 olur. Artı 12 var. Eşittir 20 artı 6x. Şimdi burada 8 ile 12'yi topladığımızda 20 olur gene. Bakın 6x artı 20 eşittir 20 artı 6x. 6x'leri her iki taraftan sildiğimiz arkadaşlar 20 eşittir 20 çıkar. Burada da denklem bilinmeyenin her değeri için sağlanır. Gelelim buraya. Burada da arkadaşlar bakın 4x eksi 5 eşittir. 2'yi çarptığımızda yine 4x artı 6 çıkar. Bu sefer 4x'ler gittiğinde eksi 5 eşittir 6 gibi bir eşitsizlik çıkar. Eşitliğin iki tarafındaki ifadeler birbirine eşit olmadığı için verilen denklemin çözüm kümesi yoktur. Burada bakın eşitlik söz konusu değil. Buradan devam edelim. 3'ü dağıttığımızda 6x artı 12 olur. Eşittir artı 12 var bir tane daha. 6x. Şimdi burada 6x artı 24 olur.
Eşittir 6x. Şimdi 6x'leri her iki taraftan sildiğimizde 24 eşittir 0 çıkar. Burada da arkadaşlar eşitliğin her iki tarafındaki ifadeler birbirine eşit olamadığı için bunun da çözüm kümesi yoktur. Aşağıdan devam edelim. Burada 7 eksi 3x eşittir. 3'ü parantezin içinde dağıttığımızda bakın 6 eksi 3x var. Şimdi her iki taraftan 3x'ler aynı olduğu için sildiğimizde 6 eşittir 7 gibi bir şey çıkıyor. Burada da bakın bir eşitsizlik söz konusu. Dolayısıyla iki taraftaki ifadeler birbirine eşit olmadığı için bunun da çözüm kümesi yoktur. Buradan devam edelim. 4 artı 3x eşittir. 3'ü dağıttığımızda 3x artı 3 olur. Burada da arkadaşlar bakın 3x'leri sildiğimizde bu denklemin de çözümü yoktur deriz. 3x eksi 2 eşittir 4 artı 3x. Her iki taraftan 3x'leri sildiğimizde eksi 2 eşittir 4 çıkıyor. 4 gene eksi 2 eşit değil. Dolayısıyla arkadaşlar burada da denklemin çözüm kümesi yoktur. Son ifadeye bakalım. X eksi 11 eşittir 10 artı x. Her iki taraftan x'leri sildiğimizde eksi 11 eşittir 10'a gene eşit olmadığı için bu denklemin de çözüm kümesi yoktur. Aşağıda verilen rasyonel denklemleri örnekten yararlanarak çözünüz. Önce içler dışlar çarpımı yapalım. 2x eşittir 3 çarpı x artı 1. 3'ü parantezin içine dağıttığımızda 2x eşittir 3x artı 3 olur. Sonra 2x'i bu tarafa, 3'ü de bu tarafa geçirdiğimizde eksi 3 eşittir. Bakın 3x eksi 2x olur. Yani x eşittir eksi 3 olarak bulunur. Buradan devam edelim. Yine içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile 3x eksi 2'yi çarpalım. Sonra da 5 ile 3'ü çarpalım. 15 olur. 2'yi dağıttığımızda 6x eksi 4 eşittir 15 olur. Eksi 4'ü diğer tarafa attığımızda 6x eşittir 19 yapar. Sonra da her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x eşittir 19 bölü 6 olarak bulunur. Burada da içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile 2x'i çarptığımızda 6x olur. Sonra da 2 ile de 3x eksi 4'ü çarpalım. 6x eşittir 6x eksi 8 olur. Her iki taraftan 6x'leri sildiğimizde 0 eşittir eksi 8 eşit olamayacağı için bu denklemin çözüm kümesi yoktur. 115. sayfa. Aşağıdaki problemleri örnekten yararlanarak çözünüz. B şıkkından devam edelim. Yarısı ile çeyreğinin toplamı 25 bölü 4 olan sayı kaçtır? B şıkkından devam edelim. Yarısı ile çeyreğinin toplamı 25 bölü 4 olan sayı kaçtır? Sayıya x dediğimizde sayının yarısı x bölü 2'dir. Çeyreği ise x bölü 4 olur. Burada payda eşitleme yaptığımızda 2 ile ve 1 ile genişletelim arkadaşlar.
25 bölü 4'e eşitmiş. Şimdi 2x bölü 4, x bölü 4 daha 3x bölü 4 olur. 3x bölü 4 eşittir 25 bölü 4 ise. Şimdi buradan 4'ler sadeleşir. 3x eşittir 25 çıkar. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i 25 bölü 3 olarak buluruz. C şıkkı hangi sayının yarısı aynı sayının 3 katının 100 eksiğine eşittir? Sayıya yine x dediğimizde yarısı o sayının diyor 3 katının 100 eksiğine eşittir. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir 2 ile 3x'i çarptığımızda 6x olur. 2 ile eksi 100'ü çarptığımızda eksi 200 olur. X'i sağ tarafa 200 de bu tarafa geçirdiğimizde bakın 200 buraya artı olarak geçer. Burada 5x kalır. Sonra her iki tarafı 5'e böldüğümüzde x'i 40 olarak buluruz. C şıkkı hangi sayının 50 fazlasının 3'te 1'i kendisinin yarısına eşittir? Gene sayıya x dediğimizde 50 fazlası x artı 50 3'te 1'i bölü 3 olur. Kendisinin yarısına eşitmiş. Yani x bölü 2'ye eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2x artı 100 eşittir 3x olur. 2x'i diğer tarafa attığımızda arkadaşlar x'i 100 olarak buluruz. D şıkkı bir sınıftaki öğrencilerden 2 bölü 5'i sınıftan ayrıldığında sınıfta 18 öğrenci kalıyor. Sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? Sınıftaki öğrencileri x dersek 2 bölü 5'i sınıftan ayrıldığında sınıfta 18 öğrenci kalıyormuş. O zaman artı 18 dediğimizde eşittir sınıf mevcudunu bulmuş oluruz. Bu işlemi yaparken 2x bölü 5 eşitliğin diğer tarafına geçtiğinde x eksi 2x bölü 5 olur. Arkadaşlar x'ten 2x bölü 5'i çıkardığımızda 3x bölü 5 kalır. 18 eşittir 3x bölü 5 olur. İçler dışlar çarptığımızda 3x eşittir 90 olur. Sonra 90'ı da 3'e böldüğümüzde x'i 30 olarak buluruz. E şıkkı bir aracın deposunun 1 bölü 5'i doludur. Depoya 27 litre yakıt eklendiğinde deponun yarısı dolmaktadır. Bu aracın deposu toplam kaç litre yakıt almaktadır? X litre yakıt alsın arkadaşlar deponun tamamı. 1 bölü 5'i doluysa x bölü 5 demektir. 27 litre yakıt eklediğimizde deponun yarısı doluyormuş. Yani x bölü 2'si. O halde x bölü 2'den x bölü 5'i çıkardığımızda bakın x bölü 2 eksi x bölü 5. Burada payda eşitlediğimizde burayı 5 ile burayı da 2 ile 5x bölü 10'dan 2x bölü 10'u çıkardığımızda 3x bölü 10 kalır. 27 eşittir 3x bölü 10. İçler dışlar çarptığımızda 3x 270 olur. 270'i de 3'e böldüğümüzde x'i 90 olarak buluruz. F şıkkı. Bir su deposu içi su dolu iken 320 kilogram gelmektedir. Yarısı su ile doluyken 180 kilogram geliyor. Bu su deposunun boşken ağırlığı kaç kilogramdır? Deponun içindeki suyun tamamına x dersek arkadaşlar, bunun yarısı 320 eksi 180 olmalıdır. Şimdi 320'den 180'i çıkardığımızda 140 buluruz.
Demek ki yarısı 140 ise tamamı 280 kilogramdır. Bize deponun boşken ağırlığı soruluyordu. Şimdi depo su ile doluyken 320 kilogram geliyordu. Suyun tamamı 280 olduğuna göre 320'den 280'i çıkardığımızda boş ağırlığını 40 kilogram olarak buluruz. G şıkkı, Ayşe harçlığının 1 bölü 2'si ile defter, 1 bölü 3'ü ile kalem alıyor. Geriye 7 lirası kaldığına göre Ayşe'nin başlangıçta harçlığı kaç liradır? Ayşe'nin harçlığına x dersek 1 bölü 2'si x bölü 2 yapar. Ayşe'nin harçlığına x dersek 1 bölü 2'si x bölü 2 yapar. 1 bölü 3'ü de x bölü 3 yapar. Bir de 7 lirası kalıyormuş arkadaşlar. Bunların tamamının toplamı Ayşe'nin parasına eşit olacak. Şimdi bunu 3 ile bunu 2 ile genişlettiğimizde 3x bölü 6, 2x bölü 6 daha 5x bölü 6 yapar. Eşitliğin diğer tarafına geçtiğinde arkadaşlar x eksi 5x bölü 6 olur. Arkadaşlar bu payda eşitlersek 6x bölü 6'dan 5x bölü 6 çıkarsa x bölü 6 7'ye eşit demektir. İçler dışlar çarptığımızda 6 kere 7 42 olarak Ayşe'nin harçlığını bulmuş oluruz. H şıkkı, Elif'in bilyelerinin sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısının yarısından 8 adet fazladır. Ahmet bilyelerinin 1 bölü 5'ini Elif'e verdiğinde Ahmet ve Elif'in bilyelerinin sayısı eşit oluyor. Buna göre Ahmet'in kaç adet bilyesi vardır? Ahmet'in bilyelerini x diyelim. Elif'in bilyeleri Ahmet'in bilyelerinin sayısının yarısından 8 fazlaymış. X bölü 2 artı 8. Şimdi Ahmet bilyelerinin 5'te birini Elif'e verirse kendisi de arkadaşlar bakın x bölü 5 azalır. Elif'inki de x bölü 5 artar. Bilyeler eşit oluyormuş. Bu denklemi çözdüğümüzde x'i buluruz. Arkadaşlar burada 10 ile genişletelim. Bakın bunun paydası 1, 10 ile genişletelim. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu 5 ile genişletelim. Bunu da 2 ile genişletelim ki hepsi eşit olsun. 10x'ten 2x çıkarsa 8x bölü 10 olur. Eşittir. Burada 5x var. 2x de burada bakın 7x bölü 10 olur. X'leri topladığımızda artı 8 kalır. Şimdi bu 7x bu tarafa geçtiğinde 8x bölü 10'dan 7x bölü 10 çıkarsa x bölü 10 eşittir 8 kalır. X, 10 ile da 8'i çarptığımızda x'i 80 olarak buluruz. Ö şıkkı, Emre okuduğu kitabın önce 1 bölü 6'sını sonra da kalan sayfaların yarısını okumuştur. Geriye okuması gereken 85 sayfası kaldığına göre Emre'nin okuduğu kitabın toplam kaç sayfa olduğunu bulunuz. Şimdi Emre'nin okuduğu kitabın tamamına x dersek arkadaşlar 1 bölü 6'sını okumuş. Yani x bölü 6'sını okumuş önce. Sonra da kalan kısmın diyor yarısını okumuş. Şimdi x bölü 6'sını okursa 5x bölü 6'sı kalır. Bunun da yarısı 5x bölü 12'si demektir.
Geriye 85 sayfası kalmış. Artı 85 eşittir kitabın tamamı olacaktır. Şimdi buradan arkadaşlar 2 ile genişletirsek burayı bakın. 2x, 5x de burada 7x. 7x bölü 12 olur. Karşı tarafa geçtiğinde burada x vardı. X'ten 7x bölü 12 çıkarsa 5x bölü 12 kalır. 85'i 5'e böldüğümüzde 17 olur. 17 ile de 12'yi çarptığımızda 204 olarak kitabın toplam sayfa sayısını bulmuş oluruz.